Değerli velilerimiz, Alay Eğitim Kurumları ve Doğru Cevap Özel Öğretim Kursları olarak uzaktan eğitim kapsamında sadece öğrencilerimizin derslerini anlatmıyoruz. Sadece öğretmen, öğrencilerimizin sorularını çözmüyoruz. Sadece öğrencilerimize ders çalışma programlarını inceleyip yenilerini vermiyoruz. Aynı zamanda rehberlik videolarıyla da onların yanında olmaya çalışıyoruz. Süreç malum ve bu durumla alakalı olarak siz velilerimize de bir notumuz olsun kurum olarak diye istedik. Biliyorsunuz eğitim sistemi üzerinde klasik bir benzetme vardır. Üçlü bir sac ayağından bahsedilir. Öğretmen kısmı, öğrenci kısmı ve veli kısmı, aile kısmından bahsedilir. Bu sac ayağının birlikteliğine, sağlamlığına bu sene daha çok ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Sınavlara az bir süre kala. Ne kadar olduğunu tam bilmiyoruz. Tarihler değişebilir ama sonucunda sayılı bir süre var ve olacak, yapılacak, er veya geç yapılacak bir sınav var. Ve bu sınava girecek olan öğrencilerimiz var, evlatlarınız var. Onun için bu süreçte gerek biz kurum olarak elimizden geldiğinin daha fazlasına çıkmaya çalışarak onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Aynı zamanda eminiz ki sizler de hem onları nasıl ki sağlık olarak koruyorsanız, moral, motivasyon olarak biraz daha yükseltmeye çalışacaksınız. Bu dönemde az önce bahsettiğim gibi birliğe, beraberliğe, öğrencilerimizin başarısı için daha çok ihtiyaç var. Ve bugün bu mesajla karşınıza çıkmak istedim. Biz hepimiz rakip değiliz, ekibiz. Aynı amaç doğrultusunda toplanmış ekibiz arkadaşlar, e, sayın velilerimiz. Amacımız ne? Öğrencimizi başarıya ulaştırmak. Ekipte kimler var? Siz değerli velilerimiz ve biz öğretmen kadrosu var. O sebeple ekip ruhunu unutmadan daha fazla iletişimle, daha fazla koordinasyonla, daha fazla destekle ve birbirimize olan daha fazla güvenle bu sürecin üstesinden geleceğimizi ve hedefimiz olan öğrencilerimizi istedikleri bölümlere yerleştirebileceğimizi düşünüyoruz, buna inanıyoruz. Biz öğrencilerimize, öğrencilerle olan iletişimde sizlere güvendiğimiz gibi sizden de bu güveni, bu desteği bekliyoruz. Yeri geldi biz sizi aradık öğrencinin durumları için yapmanız gereken bazı e, Efendim destekler için, almanız gereken bazı kararlar için tavsiyelerde bulunmak için aradı. Bazen siz bizi aradınız. Hocam ne yapabiliriz, böyle bir sorunumuz var, nasıl aşabiliriz, bize yardımcı olabilir misiniz diye. İşte bunların devam etmesi gerektiği, belki her zamankinden biraz daha fazla devam etmesi gerektiği bir süreçteyiz. Biz kurum olarak, eğitim kadrosu olarak, öğretmen kadrosu olarak bunun bilincindeyiz. Siz de bunu lütfen bilin ve içiniz rahat olsun diye velilerimize de bu mesajı rehberlik servis adına yollamak istiyoruz. Bu süreç elbette bitecek ve biz başarıyla bu süreci geçireceğimize eminiz. Bize vermiş olduğunuz destek ve bize duymuş olduğunuz güven için teşekkür ediyorum. İyi günler.